Güzel dostlarım, Taylan abi bize diyorsunuz ya, yok Feste Taylan abi şunu yapıyor, yok Taylan abi böyle, Taylan abi şöyle, biz yok demiyoruz. Bundan sonra bir ay Aqua Park'ın şu gördüğünüz kocaman mutfağı benden soruluyor. İster aşçı değil, ister aşçıbaşı, ister aşçı yardımcısı, ister aşçı yama, ister çırak aşçı, hiç sıkıntı yok. Elimizden geldiği müddetçe biliyorsunuz ecdadımı. Şu an bugün özel müşterilere bu levrekleri aldık, levrekleri yapacağız. Daha sonra levrekleri gösterebilirsin güzel kardeşim, şu güzel levreklere bak. Daha sonra bunlara mükemmel karides sos altta fırında olacak, o yemede yanında ya. Bak gösterebilirsin şu 3 tane karidesi güzel kardeşim, bak böyle böyle. Ondan sonra beni çekersen sevinirim kanka. Daha sonra çok güzel bir soslu tarla organik biber kızartması ama sosu çok önemli. Sos çok tatlı. Ondan sonra patlıcanın yoğurtlusu mükemmel yaptık bu akşam. Ve daha sonra da bu güzel dostlarıma üstüne bu gördüğünüz havuç. Havuç ince ince rendeliyorsun. Azıcık yağda eritiyorsun, pembeleşiyorsun. Daha sonra yoğurt, sarımsak, kekikle beraber gut yapıyorsun. Bundan sonra unutmayın, Taylan abiniz Aqua Park'ın mutfağında. Aqua Park'ın yola düşen Taylan abisini bulsun. Kendinize iyi bakın, teşekkürler.